Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Ğafir ya da Mü'min suresinden okumaya devam ediyoruz. 59. ayet-i kerimeye geldik. İnne sa'ate la'atiyetun la raybe fiha buyuruyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim'de kıyametle hayat iç içe bu şekilde Allah Teala zikrediyor. Eta emrullahi felâ testa'ciluh buyuruyor veya iktarabeti sa'atu ve nşakkal kamer, kıyamet ya geldi diyor ya iktarabeti sa'atu yaklaştı diyor. Burada da inne sa'ate la'atiyetun, kıyamet mutlaka gelecek. Öncesinde in fi sudurihim illa kibrum ma hum bibalighi, kibirden, gururdan Kur'an'ın önüne, İslam'ın önüne geçmeye çalışan, Allah Teala'nın ayetlerine mücadele eden insanlar vardı. Onların gözünü açmaya çalışmıştı. Büyük ne demek onu göstermişti. Le halkus semavati vel ardı ekberu min halkin nas diyerek. Yani sen bu halinle Allah'a kafa tutuyorsun. O seni yarattı ama yer ve gökleri yaratmak senin dünyaya gelmenden çok daha büyük bir hadise. Fakat hepsi Allah Teala'nın kudretine nispetle aynıdır. Hepsini kün emriyle vücuda getirir. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ. Bunları görenle görmeyenler, idrak edenle etmeyenler aynı değil. Her iki grupta yer alan insanlar için kıyamet gelecek. La raybe fiha, onda zerre kadar şüphe yok, şüpheye mahal yok. Velakinne ekseren nasi la yu'minun. Ne var ki fakat insanların çoğu buna inanmazlar. La yu'minune bis-sa'ah. Bu kıyamete, kıyametin geleceğine inanmazlar. Ve kâle rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Allah Azze ve Celle her ne kadar insanlar böyle olsalar bile siz ehli iman olarak Rabbinizin size tayin etmiş olduğu yoldan ayrılmayın. Ve kâle rabbukum, sizin Rabbiniz buyurdu ki ud'ûnî estecib leküm. Bana dua edin, karşılık vereyim, icabet edeyim. İnnellezîne yestekbirûne an ibâdeti seyedhulûne cehenneme dâhilîn. Fakat o müstekbirler, Allah'a ibadet etmeyenler, dua etmeyenler, ibadete tenezzül etmeyenler, kendilerini kul olma seviyesinde görmeyenler, derecesinde, şerefinde, makamında görmeyenler, bunu takdir etmeyenler, edemeyenler, İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Gururlanıyor. Olmaz diyor. Ben ibadet etmem diyor. Seyedhulûne cehenneme dâhirîn. Onlar, o müstekbirler, onlar dâhirin, sâgirin, zelil oldukları halde, perişan oldukları halde ebediyen kalacakları cehenneme girecek eğer kafirseler. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti. Peki burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-duâ'u huvel ibade" buyuruyor. Dua ibadettir. Yani buradaki ud'uni, bana ibadet edin şeklinde de anlaşılabilir. Ve kâle rabbukum ud'uni estecib leküm, bana ibadet edin, size karşılığını ecir olarak, sevap olarak vereyim. Ve sonrasında da innellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. İşte o ibadeti etmeyenler, kendilerine kulluğu yakıştıramayanlar, onlar zelil halde cehenneme girecekler. Veya ikisini de dua anlamında alırsak innellezîne yestekbirûne an ibadeti, dua etmekten, dua etmeyi kendine yakıştıramayan. Duayı kime yaparsınız? Dilediğini dilediği anda yapabilen Allah Azze ve Celle yapıyoruz. Kanser hastası kime dua ediyor? Allah Teala'ya. Biliyor ki o Allah Azze ve Celle bir anda o hastalığı vücuttan çıkarmaya kadir, şifa vermeye kadir. Balığın karnında Yunus Aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ona dua ediyor. Biliyor ki o kudret balığın karnından karaya çıkarabilir. Peki bir kanser hastası, doktorlar diyor ki %95 kapladı. Bir insana bu şekilde der mi? Demez. Beni iyi yapar mısın diye. Bilir ki artık veriler ortada, anlayabiliyorsa, fark edebiliyorsa, idrak edebiliyorsa, ya bu da benim gibi aciz bir adam, bu yapamaz ki. Ama Rabbi Allah Azze ve Celle ona dua ederken her şeyi ondan ister, niyazda bulunur. Bilir ki وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Yani وَقَالَ رَبُّكُمْ اُدْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Ona neyi isterlerse, hangi alanda ellerini açarlarsa estecib leküm, o kullarına icabet eder, edeceğini de söylüyor. Ud'uni estecib leküm buyuruyor.
Allahu lezî ceale lekumul leyle liteskunû fîhî ve'n-nehâra mubsira. Peki bundan sonra bu ayet-i kerimelere geçiyor. Yani insana diyor ki innellezîne yestekbirûne an ibadeti. Onlar gurur, kibir yapmışlardı, Allah'a ibadet etmediler. Peki onlar kendilerini nerede görüyorlar ki? لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ. Yani onun yer ve semaları yaratması, insanı yaratmasından çok daha büyük bir hadise. Ama buna rağmen o kendini farklı yerde görüyor da duayı ve ibadeti kendine yakıştıramıyor o kul. Peki buradan bakın şimdi. O Allah'ın azametine bakın, gücüne, kuvvetine bakın. Allahu lezî ceale lekumul leyle liteskunû fihi ve'n-nehâre mubsira. Buradaki ceale, halaka yaratma anlamında geceyi neden yarattı? Liteskunu fihi. Onun içinde rahatlayın diye. Gündüz çalıştınız, akşam evinize döneceksiniz. Orada istirahat edeceksiniz. Ve'n-nehâra, gündüzü de mubsira. Yani mubsira külle şeyin. Her şeyi gösteren olarak gündüzü yarattı. Burada mecaz var. Gündüz göstermez. Gündüz de görülür. Mana daha mübalağalı olsun diye Allah Teala mubsira diye gündüz bize verdi. Yani gündüz her şeyi göstersin diye. Hakikatte ise mübalağa var. O halde o Allah Azze ve Celle gündüzü her şey onda görünsün, insanlar güneşten onun nurundan faydalansın diye gündüzü yarattı. Dinlenin, istirahat edin diye geceyi yarattı. Allahu lezî, işte o öyle bir Allah'tır ki geceyi ve gündüzü bunun için yaratmıştır. İnnallâhe lezû fadlin alen-nâs. O Allah Azze ve Celle'nin kulları üzerinde o fadıl sahibidir, lütuf sahibidir, ihsan sahibidir. İnnallâhe lezû fadlin alen-nâsi. En büyük faziletlerinden birisi az önce ifade ettiği geceyi ve gündüzü farklı vazifeleri yerine getirmek üzere yaratması. İşte o da Allah Teala'nın kullarına ihsan ve faziletlerindendir. وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Ne var ki insanların çoğu şükretmiyorlar, anlamıyorlar, idrak etmiyorlar.
Zalikumullahu rabbukum haliku kulli şeyin la ilahe illahu. Zalikum, işte Allahu rabbukum, Rabbiniz olan Allah, haliku kulli şeyin, her şeyi var eden o, yaratan o, la ilahe illahu, ancak yaratan ilah olabilir. Yaratılan ilah olamaz. Haliku kulli şeyin o ise o halde ondan başka ilah olamaz. Fe ennâ tu'fekûn. Yani nasıl oluyor da bunlar bu kadar delili görüyorlar? Allahu lezî ceale lekumul leyle liteskünû fîhî ve'n-nehâre mubsirâ. Geceyi ve gündüzü neden yarattığını onlar da biliyorlar ama buna rağmen imandan nasıl çevriliyorlar? Kim onları alıyor? Kim savuruyor? Neden fıtratlarını, o imanlarını korumuyorlar? Muvahhid olarak hayatlarına devam etmiyorlar. Kezalik, işte böyle yu'feküllezîne kânû bi âyâtillâhi yechadûn. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini inkar edenler, onlar da böyle savrulurlar. Onlar da imandan böyle uzaklaştırılırlar. Yukarıdakiler nasıl onlar dalalete gittiyse böyle devam eder bu. Yani yukarıda insanoğlunun kibrinden, gururundan bahsetmişti. İnnellezîne yestekbirûne an ibâdeti seyedhulûne cehenneme dâhirîn. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin kainattaki kudretine, azametine delalet eden o hususiyetleri anlatmaya, onları tadat etmeye devam ediyor. Allahu lezî ceale lekumul arda karara. O Allah ki Azze ve Celle yeryüzünü ceale lekumul arda karara, sizin için bir vatan yaptı, yaşama yeri. Eğer bu yeryüzü hep taş olsaydı ya da kum olsaydı insanlar burada ekemezlerdi, dikemezlerdi, hasat edemezlerdi. Allah Azze ve Celle o Allah ki yeri sizin için bir döşek yaptı, karar yeri yaptı, istikrar yeri yaptı, vatan yaptı. وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَصَوَّرَكُمْ. Semayı da bir tavan gibi o yaşamış olduğunuz yerin üzerinde öyle yeryüzünü o sema ile örttü, kapladı. وَصَوَّرَكُمْ, sizi yarattı, şekil verdi. فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ, ne kadar da güzel yaptı, güzel bir şekilde sizi yarattı. فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ, güzel bir şekilde de yarattı. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ.
Yaratıp dünyada bırakmadı. Yani atıp bırakmadı sizi. Bilakis yarattıktan sonra وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, helal rızıklarla sizi merzuk eyledi. Temiz şeylerle sizi merzuk eyledi. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, tayyibattan da o rızkınızı verdi. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Zaten o yarattığı her şeyin rızkını bizzat kendisi tekeffül etmişti. ذَٰلِكُمُ اللّٰهُ رَبُّكُمْ. İşte Rabbiniz Allah Azze ve Celle. Onu bırakıp da nereye gidiyorsunuz? Nasıl gurur ve kibir sahibi oluyorsunuz? Nasıl Rabbinize secdeyi, kulluğu terk ediyorsunuz? Yani yaratan, yöneten, yeri hazırlayan, semayı hazırlayan, bütün bu rızıkları veren Allah Azze ve Celle, onu terk edip kulları nereye gidiyorlar? Fetebârekallahu Rabbul alemin. Bütün alemlerin, hayvanlar aleminin, insan aleminin, bütün varlıklar aleminin Rabbi olan, mürebbisi olan, onların yaşam kanunlarını, koşullarını, şartlarını belirleyen Allah Azze ve Celle ne kadar yüce, ne kadar azametlidir. Yani ey insanoğlu, sen şu Allah'a karşı mı gurur, kibir gösteriyorsun? Yani o Allah'a ibadet etmeyi, ona dua etmeyi mi kendine yakıştıramıyorsun? Huvel hayyu la ilahe illahu. O haydır, ondan başka ilah yok. Vel hayyu la ilahe illahu. Kullu men aleyha fan. Her şey ölecek. Melekler de ölecekti. Allah Azze ve Celle kıyametin arefesinde sura üflenince bütün melekler ölecek. Melekül Mevt kalacak. İsrafil'in, Mikail'in ruhunu alacak. Sonra Cenab-ı Hak ona sen de öl diyecek. O da ölecek. En son Cibril, o da ölecek. Küllü men aleyha fan. Her şey fani, her şey yok olacak. O halde ey insan, sen fani olanlara, cemadata, taş parçasına, putlara değil, huvel hayyu, hay olan Rabbim var. İşte o haydır. La ilahe illahu, ondan başka ilah yok. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din. Ona ibadet edin. Duanın bir anlamı da eddua'u huvel ibade buyurmuştu aleyhisselam. Fed'uhu, ona dua edin ya da Allah'a ibadet edin. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din. Muhlis, Ahlase dine lillah, dini Allah için Allah'a hasreden, tahsis eden, ondan başka sığınak, tutamak, barınak kabul etmeyen. O zaman fed'uhu muhlisine lehu'd-din, dini ona halis kılarak o halde ibadet ediniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İşte alemlerin Rabbine hamdolsun. Bütün senalar, bütün övgüler alemlerin Rabbine aittir. Yani ey insanlar, siz alemlerin Rabbini, hay olan, rızık veren, yaratan, donatan Cenab-ı Hakk'ı bırakıp nereye gidiyorsunuz? Peki, yani peygamberler onlar hakikate davet ettiler. Salavatullahi ala nebiyyina ve aleyhim ecmain. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberler, onların da zaman zaman hayatında taşlara, cemadata ibadet etme şekil ve sureti olmuş mudur? Olmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları tevhide çağırırken onlar da karşısında duruyorlar. Onlar da dön diyorlar. Lat'a dön, Menat'a dön, Uzza'ya dön. İşte Kur'an-ı Kerim Allah Resulü Aleyhisselam'ın duruşu noktasında onlara cevap veriyor. Kul, söyle, sen burada memursun. Geleni olduğu gibi ilan et. İnni nuhitu en a'budellezine ted'ûne min dunillah. De ki ben uzaklaştırıldım, nehyedildim, uzak tutuldum. Ben uzak tutuldum. En a'budellezine ted'ûne min dunillah. Allah'tan başka ibadet ettiklerinize ibadet etme noktasında ben uzak tutuldum. Peki lemma ca'eniyel beyinatu min Rabbi. Rabbimden bana bu deliller, mucizeler, ayetler geldiğinde ve ondan sonra insanların Allah'tan başka ibadet ettiği neler varsa onlara ibadet etmekten uzak tutuldum. Ve umirtu en uslime li rabbil alemin. Alemin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye teslim olmayı, onun emirlerine iktida etmeyi, sadece onun huzurunda başımı eğmeyi, ona secde etmeyi o bana emretti. İşte ben bunlarla emrolundum. Peki buradan biri şöyle bir anlam çıkarır mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Kul inni nuhitu en a'budellezine ted'ûne min dunillahi lemma ca'eniyel beyinatu min rabbi." Rabbimden bana bu deliller, beyineler geldiğinde Allah'tan başka ibadet ettikleri insanlar neler varsa onlara ibadet etmekten ben nehyedildim. Peki ya ondan önce ediyor muydu? Hayır. Yani artık bundan sonra ey Mekke benim yanıma taşa, puta ibadet etmem için gelmeyin. Şimdiye kadar etmedim ama kendi fıtratım bunlara ibadet etmeyi reddediyordu. Artık bundan sonra elimde Rabbimin burhanı var, delili var, ayetleri var. Dün nasıl fıtratımı dinliyordum, taşlarınıza ibadet etmiyorsam artık bundan sonra Rabbim ayetleri benim önümde olacak. Onların mihmandarlığında asla sizin ibadet ettiklerinize başım eğilmeyecek. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Ey kafirler, de onlara söyle, sende umudu kalmasın. Sizin ibadet ettiklerinize asla ibadet etmeyeceğim. Bunu bildir buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Risaletten önce ibadet ederler miydi? Ederdi. Buhari'deki hadis-i şerifte de ifade edildiği üzere Resulullah aleyhisselam çıkar Hira'ya, oraya gider, çekilir, orada tefekkür eder, tezekkür eder, o halde ibadet ederdi ama asla sallallahu aleyhi ve sellem putlara tapmamıştı. Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o fıtratı üzerinde İslam'ı anlamayı, dünyanın önünde duran, bizi Allah ve Resul yoluna uzaklaştıran neler varsa, cemadattan veya hayvanattan neler varsa insanların imanlarını sarsan, onlardan uzak durmayı, putlardan, putlaşan insanlardan, putlardan ve putlaşan insanlardan uzak durmayı, sadece ona yönelmeyi, ondan huzuru, selameti, dirilişi, cenneti, cemalullah'ı niyaz etmeyi ve niyazlarımıza icabet edilmesini yine ondan niyaz ederiz. Estağfurullah ve etûbü ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.